Sen bu satırları okurken ben çok uzaklarda olacağım. Böyle başlardı bildiğimiz bütün mektuplar. Biliyor musun? Bu ikimizin hikayesi. Şu anda neredesin? Ne yapmaktasın? Bildiğim yerlerde misin? Yoksa hiç görmediğim bir evin penceresinde mi? Sevdiklerinin özlemi sardı mı nicedir kalbini? Pişman mısın başlamadıklarına? İç çekiyorsundur şimdi. Düşünüp de yazmadığın, yazıp da yollamadığın mektupları saklıyor musun hala? Kafanda hep aynı cümle biliyorum. Ne olacak halim? Ah, biriktirdiğimiz bütün hevesler nasıl da hızla tükendiler.
Ne olacak halim? Karlı dağda olsan gelsen, kor diye göğsüme asarım seni. Deli rüzgarla yağsan gelsen, yar diye sineme katarım seni.
En çok kimi özledin? En çok neyi bekledin? Şimdi düşlediklerinin neresindesin? Dedim ya, bu ikimizin hikayesi. Islandığımız bütün yağmurları, dudak kanatan kalpte sızı aşklarımızı, bizi buluşturan kaldırımları, işte bütün bunları, bütün bunları yazıyorum ben unutmadım diye. Hatırlıyor musun sonunu değiştiremediğimiz filmleri? Hayatın gerçeğidir sandığımız kabullenilmiş yenikliği. Bir ağızdan söylediğimiz en kahraman repliği. Büyürken vazgeçtiklerimizi ya da vazgeçirttikleri şeyleri.
Ne olacak halim?
Çabuk mu büyüdük dersin? Biliyorum. Ne olacak halim? Sen bu satırları okurken ben nerede olacağım kim bilir. Neleri bırakmış olacağım geride. Ne aşkları, ne başlangıçları, ne ayrılıkları. Tıpkı senin gibi. Biliyor musun? Tek sorum var kendime şimdi. Ah, ne olacak halim?
Deli rüzgarla yağsan gelsen, yar diye sineme katarım seni.